Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hafta sonu vlog çekiyorum. Böyle dışarı çıkacağız şimdi, nereye gideceğimizi söylemeyeyim çünkü videoda izlemiş olursunuz zaten. Bu arada kuzenim bizde kalıyor arkadaşlar. Onunla birlikte yine böyle dışarıda falan gezmiş olacağız. Ben onunla böyle akvaryum gibi bir yere gitmiştim ama orada video çekememiştim arkadaşlar. Hem aşımız olmadığı için de ailemize almamışlardı. O yüzden sadece ikimiz girmiştik. Umarım bu sefer öyle bir şey olmaz. O zaman şimdi üstlerimi giyip hazırlanmaya başlayabiliriz. Üstümü giyindim arkadaşlar. Böyle bir tane hırka giydim. Altına da böyle bir eşofman giydim. Şimdi küçük bir bakım yapacağız bu arada. Her zamanki gibi. Şimdi bunu nereye koyalım? Telefon düşebilir. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Parfüm sıkalım. Bu niye çok zor sıkılıyor ya? Bitmek üzere mi anlamadım. Bunu zaten biliyorsunuz. Gratisten almıştım. Bir dakika, ayna alacağım. Evet, ayna da burada. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur zaten. Bir dakika, çok gelmesin. <laughs> Şu öbür gözüme süreceğim. Bir de ya bak, şu perçem çıktığı için yapamıyorum. Şimdi şöyle hızlıca yapmaya çalıştım. Tam belli olmuyor ama <laughs> belli olmaması daha iyi. Tamam. Bir tane daha vardı. O nerede? <laughs> Hangisini sürsem bilemiyorum ama zaten maskenin içinden görünmeyeceği için bir önemi yok benim için. O yüzden bunun rengi bu arada hiç çıkmıyor. Bunu deneyelim. Zaten bunun rengini görüyorsunuz. Alınca da şaşırdım yani, rengi çıkmıyor. Evet. Bir de şu kremden süreceğim. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Gratisten almıştım ve son zamanlarda böyle hani elime geçtikçe kullanmaya çalışıyorum. Çünkü güzel bir krem yani. Bulursanız siz de alın. Bu arada böyle sürekli kullandığım malzemeleri böyle bir çantanın içine koydum. Hani alırken böyle sıkıntı olmuyor. Onu da direkt buraya koyuyorum. Öyle işte. Aynamızı da koyalım. Ve ben şimdi hazırım. Zaten dışarıda video çekmeye devam edeceğim. O zaman görürsünüz arkadaşlar. Şimdi Keçiören Evcil Hayvan Parkı'na geldik arkadaşlar. Yanımda Tuğra da var. Tuğra el salla. <laughs> Şimdi içeri giriyoruz. Şimdi çok konuşmayacağım çünkü daha yeni giriyoruz. İçeriği size göstereceğim şimdi. Heyecanlı mısın Tuğra?
Evet.
<laughs> A, I, A, I, A, I. Evet, A, I, A, I. Baba bize diyor. Dokunsana. Çok tatlı. Arka tarafa geçelim mi? Gel Tura. Emin misin?
Bak buraya da geldi.
Korkunç bakıyor. Ayakları çok güzel değil mi? Çok tatlı.
Kavga ediyorlar. Baba bebeği gösterdin mi?
Tavuk. Tavuk.
Baba.
Tellere dokunma dayıcım, gel.
Kızım gelsene buraya. Ya.
Sese bak.
Acıktım, bir şey vereceğim diye geldi.
Yok yavrum yok. Çok hazırlıksız geldim.
Kızıyor ona değil mi?
Sen niye kapatıyorsun lan milleti? He?
Yok bu odaya bir tane. Nasıl bağırıyor?
Flamingolar çok tatlı.
Tükürür bana. Adam üstüne tükürecek.
Yaklaşan ana. Buraya geldik. Arı var. Tuğra kıpırdama, Tuğra sakın kıpırdama. Tuğra kaç, Tuğra çek.
Aa! Ay korktum. O ne be?
Var, onlara bakmaya gidiyoruz. Çok tatlılar. Ya hava soğuk ablacığım.
Kapıyı da sonra kapatayım. Bak.
Aa ne güzel. Aa.
Şunlara bak.
Biliyorum. Baksana bir tane saat.
Bak şurada da onlardan var.
Bunlar nasıl geçmişler buraya ya?
Ben de ona baktım da.
Kışın ne yapıyorlarsa bu hayvanlar acaba?
Şuna bak ne kadar güzel ya, değil mi? Evet, şimdi buradan çıkıyoruz çünkü başka bir yere daha gideceğiz. Sonra beğendin mi burayı?
Evet.
En çok neyi beğendin?
Şey.
O kuğuyu mu? Bir tane kuğu vardı, çok güzeldi, kocamandı.
Evet, kocaman. İki tane hem de.
Evet. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Orada görüşürüz o zaman arkadaşlar. Şimdi Luna Park'a geldik arkadaşlar.
Evet.
Heh, yaprakmış, evet. Turan ne hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum.
Gel buraya gel. Şimdi Luna Park'a geldik.
Ve bir ekstra bir şey de var.
Dün bir fail'la karşılaştık. Eve gidince onu da anlatabilirim belki. Ve bugün hava çok soğuk. Umarım bir daha öyle bir şey olmaz. Havaya bakın, yağmurlu.
Bu sefer de yağmur yağacak gibi.
Hadi bakalım ne olacak. Ben Ranger'e ve Crazy Dance'a falan binecektim ama Ranger kapalı. Crazy Dance da kapalı. Tam bineceğim şeyler kapalı bu arada.
<laughs> Evet.
Şimdi Tuğra'yla çarpışan arabalara bineceğiz. Gondol çok güzeldi arkadaşlar. Tabii Tuğra küçük olduğu için o binemedi. Ya zaten binmeyecekti, bindirmezdik hani küçük yaşı. O yüzden Tuğra'yı çarpışan arabalara getirdik. Şimdi daha yeni ona binecektik ama kimse olmadığı için ben ilk önce gondola bindim. Şimdi Tuğra'yla bineceğiz ve ben tekrar gondola bineceğim. Bu sefer en uca oturacağım. Ben büyük bir şey sanıyordum ama küçük olduğu için bu sefer bir daha binip en uca oturacağım arkadaşlar.
İkinci defa bir gondola bindim ve gerçekten çok güzeldi. Hani gondola ben yeni yeni böyle biniyorum. Normalde bilmezdim ve alışmaya başladım yani. Bir daha olsa bir daha binerim ama artık burada mangal yakıp yemek yiyeceğiz. Açız çünkü. Ve şurada go kart gibi bir şey var. Tuğra'yla ona bineceğiz. Hani küçükler için birazcık. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Bu arada beni göremiyorsunuz çünkü ışık yok.